Herkese selamlar. Bugün Everest EFN-482 masaüstü fanın kutu açılışını ve tanıtımını yapacağım. Çok basit ve kısa bir video olacak. Zaten hani minnacık bir fan ve zaten şeye taktım, USB'ye taktım, çalışıyor. Şu şekilde arkası ve önünü size göstermiş oldum. Yanlarda herhangi bir şey yok. 360 derece dönüyor. Metal on off ve USB power diyor. Şöyle hemen kutuyu açarak başlayalım. İçinde zaten dediğim gibi sadece fan var. Bir de garanti belgesi ya da o tarz bir şey vardır. Kullanım kılavuzu gibisinden. Bu tarz fanlar alırken Everest ya da bilindik markalardan alırsanız daha iyi olur. Çünkü diğer fanlar daha kötü çıkabiliyor. Bunların da hepsi zaten ses yapıyor. Bunu ne için olduğunu şu an için çözemedim. Arkasında şu şekilde on off tuşu varmış. Benim daha önceden kullandığımda yoktu. Ne model olduğunu da bilmiyordum açıkçası. Şu şekilde tahmin ettiğim üzere garanti belgesi, arka tarafı kullanım kılavuzu ve içerisinde diğer bilgiler. Kablosu gayet uzun. Şu şekilde şimdi elektriğe bağladım. Çalıştırdığımız zaman şöyle bakalım. Yani kağıdı uçurmaya yeterli oluyor. Güzel bir üfleme gücü var. Fakat yani ses çıkarıyor. Şu şekilde biraz daha yaklaştırayım sesini duymak için. Şuradan da kapatabiliyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.